Selam arkadaşlar. Brawl Stars'a son gelen güncelleme inanılmaz bir güncelleme oldu. Subway Surf ortaklığında yeni bir güncelleme geldi. Burada Subway süperleri karşımızda. Sırt roketi ve süper ayakkabı bize çıktı. Bu özellikleri kullanacağız bu videoda ama sırt roketi arkadaşlar inanılmaz bir özellik olmuş. Bakalım nasıl olacak? Sizler de hangi özelliği beğendiniz? Bunları lütfen yorumda belirtin. Maçımıza başlayalım. Bu arada karakter inanılmaz oluyor. Yani bu özellik gerçekten arkadaşlar çok farklı.
Evet.
Sen denedin mi bunu?
Bende bu yok. Benim hesabımda bu özellik yok.
Arkadaşlar bu bu arada üçüncü hesabımız. Ee, yani baksana ya, direkt yanına ışınlandım.
Hop. Tada. <laughs>
Çok güzel olmuş arkadaşlar. Yani hani
Ekip arkadaşının da var bu arada aynısı.
bu arada sen de e, roketi dene. Sonra bir de ayakkabıyı deneyelim. Bu arada şansımıza ayakkabı iki seviye oldu. Muhtemelen seviye arttıkça süresi, e, kullanım süresi artıyordur. Baksana direkt ışınlanıyor ama bence her karakterde tabii ki bu özellik iyi olacak değil.
Ya bizimkinde
E, ama bu mesela yakına girdiğinde tehlikeli bir karakter olduğu için örnek veriyorum. Şuraya geldiğimde şu arkadaş gitti mesela.
evet.
Yani bazı karakterlerde tabii ki değil. Örnek veriyorum bunu Emz'de.
Yakın karakterleri çok rahat kullanabilir bunu.
Evet, yakın karakterlerinde çok tehlikeli bir hal alır. Arkadaşlar ee, sırt roketi bence çok güzel özellik olmuş. Bir de sen roketle oyna bakalım nasıl olacak.
Bir oynayabilir miyim?
Tabii ki.
<laughs> Deneyelim bakalım. Bende yok bu özellik.
Ondan sonra ayakkabıyı da ben, bende de yok, ana hesabımda yok.
Çıkmadı.
Ondan sonra ayakkabıyı deneyelim. İki seviye ayakkabıymış. Bakalım o nasıl olacak.
Onda da herhalde her yerden atlayabiliyorsun.
Evet.
Yani duvarların üzerinden de atlayabiliyorsun. Ama tek seferlikse biraz sıkıntı olabilir. Sadece belki düşmandan kaçmak için iyi olabilir.
Roketini kullanabilirsin rakibini gördüğün anda.
Evet, gördüğüm anda.
Tek sıkıştırdığın, arkada kesin biri var, ona doğru git. Ha, şuna baksana ya. Gerçekten inanılmaz bir hale. Üf.
Yes.
<laughs> Hepsini sen mi öldürdün bu arada?
Hiçbir fikrim yok. <laughs>
Yine roket doldu arkadaşlar. Bu roket gerçekten mükemmel olmuş.
Dolum süresi çok iyi bu arada.
Tren var. Bana tren çıktı.
Bak gördün mü ayakkabıyı?
Onun evet. Trenin dolum süresi çok kısa ama bence hiçbir işe yaramıyor. Çünkü o rayın üzerinde yürümek zaten bir ders. Bence en iyisi bu sırt roketi olmuş.
Roketimin dolmasını bekliyorum bu arada.
Bu da bir özellik. Bu da bir özellik. Roketin doldu. Bence ışınlan artık arkadaşa bir selam ver. Kaçıyor senden.
Aa, bu bayağı iyi kaçıyor ama.
Evet.
Of, üç kişi bir adam. <laughs> Öldüremedik.
Birazdan alan gelecek zaten.
Arkadaş da gerçekten ölmek bilmedi.
Ya <laughs> çok kötü.
Roketini kullan, birazdan dolacak.
Dolsa bir hemen şey yapacağım.
Şimdi. Evet, çok güzel. Git.
Ben öldüremedim bu arada ikinci maçta. Yani değmedi bile galiba.
üç, yani zaten üç kişi almışsın. Bence bu yeterli. Roketi denedik. Bence roket kesinlikle en iyi Subway süperlerinden bir tanesi.
Müthiş gerçekten.
Bu arada iki seviye olduğunda ne oluyor bunu bilmiyorum. Tüm engellerin üzerinden atlarsın, yere indiğinde geçici bir hız artışı kazanmış olursun diyor. Bak burada ikinci seviye ne olduğunu söylüyor. Birinci seviyede tüm engellerin üzerinden atlarsın. İkinci seviyede tüm engellerin üzerinden atlarsın. Yere indiğinde geçici bir hız artışı kazanırsın. Bence mükemmel olmuş.
Üçüncüye de kalkan kazanıyorsun bu şeylere ek olarak.
Çok iyi olmuş. Peki rokette ne oluyormuş? Ee, rakiplerin havadan saldırırsın. İkide kısa bir süre için uçar ve rakiplerin havadan saldırmasını, saldırılar geride yavaşlatan spreyi aa, boya bırakıyormuş.
Hmm.
Çok güzel.
Bence e, şey çok güzel.
Şimdi ayakkabıyı deneyelim. Ayakkabı nasıl olacak?
Roket çok güzel.
Bu karakterde mi deneyelim? Farklı bir karakterde oynamak ister misin?
Ya ayakkabı aslında uzakta da kullanılabilir. Uzak karakterlerinde.
Deneyelim.
Ee,
Farklı bir karakter olsun o zaman. Bu arada bunda çok fazla karakter yok arkadaşlar. Şöyle yapalım. Nerede kullanalım?
Bull'da deneyebilirsin.
Burada deneyelim.
Dynamike'da deneyebilirsin.
Tamam. Knockout oynuyoruz tekrar.
Olur.
Tamam. Arkadaşlar bu hesabı da kasıyoruz ara ara. Yani sürekli buna vakit ayıramasak da bunda da oynuyoruz. Günlük etkinliklere katılım sağlıyoruz.
Keşke bazı özellikler kalıcı olsa.
Bence kalıcı olsa oyunun gerçeğine aykırı olacak.
Keyfi mi?
Yani böyle etkinlikler kısa vadede gelip gitmesi güzel. Çünkü bu oyuna başlayanlar bu etkinliklerle başlamadı. Şöyle bir deneyeceğim. Of, hıza bakar mısın ama? Yani bir seviyesi belki çok iyi olmayabilir ama şöyle şuraya atladığımda zaten hızından kaynaklı alıyorum.
Oo.
Arkadaşlar bu da inanılmaz olmuş bu arada. Gerçekten inanılmaz olmuş. Şöyle atlarsak arkadaşa doğru gider o. Gitti.
<laughs> Hazırlanıyordu bu arada Mandy, fark ettin mi?
Evet.
Muhtemelen ulti atacaktı.
Sıkıntı geliyordu.
Ama gerçekten çok iyi bu arada.
Yani bence bak bir seviyesi değil de ikinci seviyesi o atladıktan sonraki.
Hız muhabbeti, evet.
Bak mesela o gitti kesinlikle.
Sen de gideceksin, sen de gideceksin.
Ben hiçbir yere gitmiyorum. Onları öldürmeden... Aa!
Ama <laughs>
Gerçekten gittim. Nisa, Alex. Sen hangi özelliği iyi buldun?
ya e, ben sırt roketini daha güzel buldum yani.
Ya ikisi de çok güzel bu arada gerçekten.
Daha işe yarar vari.
Yani ama bu da çok farklı. Bu da e, bir anda düşüp...
Bu kaçmaktan kurtulabileceğim bir şey aslında. Bu arada kaç bence.
Aa, nasıl vurdu be? Arkasına gitmiştim aslında.
Ben de anlayamadım.
Neyse, yenildik sanırım.
Hadi arkadaşım, hadi Alex. Alex. üç kişiye karşı oynayacak. Eh, oynayamadı.
Oynayamadı. <laughs>
<laughs> Sen oyna bakalım. Bu nasıl bir özellik?
Sen normal, normalde Bull'la bu arada çok daha iyi oynuyorsun.
Ama bence bunu ya şöyle harita bence buna uygun bir harita değil.
Denemek istediğin için mi?
Apaçık bir alan.
Ha, evet.
Ee, karşı rakibe zaten yaklaşana kadar muhtemelen yarı canım gidiyor.
Doğru söylüyorsun. Bunda da
Ş-, yani biraz yakın karakterler işte Ali, Şade, bunlar, Ems, bunlar senin için bence kolay olur çünkü yakınına girip sana vurmak durumunda. Burada da yakın yakın
Emz'de de belki Edgar beni çok zorlamaz. Emz yok zaten şu an karşıda.
at da bence oraya. Gitti. Uf, sen neler yaptın o? Yani bir tane arkadaş baksana yani, e, Dali'de olan Subway özelliği bence çok kötü.
Hadi Dani.
Çünkü o tren rayının üzerinde gerçekten yürümek bir dert. Sadece tek güzel yanı ne biliyor musun?
Ya işte bende o var.
Hızlı doluyor. Bende de o var.
<laughs> O beğenmediğimiz şey o.
Hızlı doluyor.
Şu mıknatıs da güzel bu arada.
Ya mıknatıs güzel.
Umarım bana da onlardan bir tanesi çıkar.
Bu arada senin hesabında mıknatıs var.
Aa, neredesiniz arkadaş?
Şade yukarıda git. Yaklaş yaklaş yaklaş.
Çade sen ne yapıyorsun Çade?
Şade gitti. Atla bakalım, atla atla atla. Ayakkabını kullan. O da gitti.
Kedi de benim üstümde geliyor.
Edgar, Edgar kaçıyor. doksan beş Edgar.
Ah, kıyamam Edgar'a ya.
Ayakkabım var. Ayakkabını kullanırsan ona doğru.
Biraz yaklaşınca alacağım çünkü şey gibi.
O da tersine kaçtı ve maç bitti. Ben ee, kesinlikle ikisini de çok beğendim. Arkadaşlar siz hangisini beğendiniz? Hangi özellikler size çıktı? Yani ben e, evet şu var, evet.
Ha bir de şey var bak, bende şu özellik var. Yani burada
Çubuk ama ben tekrar oynamak istiyorum ve e, bu sırt roketini kullanacağım. Arkadaşlar e, benim en çok beğendiğim sırt roketi oldu.
tamam. O zaman farklı bir karakterde dene madem.
E, ki tamam, farklı bir karakter olsun.
Bul'da deneyebilirsin. Bul'da dene. Bir de farklı bir haritada da deneyebilirsin bu arada.
Ben e, Bull'la oynamak istiyorum. Ama her haritada yok. Sıcak bölge oynayabiliriz.
Sıcak bölge oynayabilirsin mesela. Hani farklı haritalarda da denemiş ol diye dedim.
Tamam, güzel olur.
Bir tık da uzun sürsün maçın. Çünkü knockout'ta zaten alıyorsunuz.
Bakalım nasıl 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 olacak? Evet. Ya şu an özelliği denemeye çalışıyorum ve etkinlik bu arada yaklaşık bir aya yakın süre sürecek arkadaşlar. Geçen gelen etkinlik bir hafta kadar sürmüştü. Bu en azından uzun sürüyor.
Bak mesela şöyle bir alanda doğduktan sonra direkt alana geçebilirsin.
Karşıya geçebiliyorsun, evet. O çok güzel.
Yani dolanmana gerek kalmaz gibi.
Şöyle zaten ben... Bak <laughs> yani Bull inanılmaz nasıl havada yürüyor. Aa, beni sıkıştırdılar. Hapse attılar beni.
Sen de aldın ama onları zaten.
En azından orada bir süre aldım.
Bizim arkadaş ne yapıyor kenarda?
Bizim arkadaş orada biraz... Ee,
Uçmayı bekliyormuş. <laughs>
Geliyor.
Bak şu da güzel aslında.
Edgar geliyor. Edgar solda, şöyle gidersek belki belki ona destek olabiliriz.
Güzeldi.
Of.
Sadece şu karakter biraz şey ya.
Ya benim sevdiğim karakter tarzında değil.
Sıkı, sıkılıyorum ben bu karakterden.
Yakın karakter.
<laughs> Neden böyle hissettim bilmiyorum da.
Şuraya uçacağım ben. Ben onu almam gerekiyor.
Helal sana Yusufi.
Güzel bir skor geldi arkadaşlar. Şöyle can basalım. İçeriye doğru atlamamız gerekiyor. Biraz oradan
Peki o rayda şey mi oluyor? Hızın mı artıyor sadece?
hızlanıyorsun. Evet, hızlanıyorsun. Güzel vurduk. Bizim takım arkadaşları arkada can çekişiyor sanırım.
Arkada da var muhtemelen şeyde.
Bu arada biz öndeyiz. Yani maçı biz kazanacağız. O yüzden çok umursamıyorum. Onların gelmesi gerekiyor bana. Ben gitmeyeceğim. O yüzden onlar gelecek. Şöyle bir tane vurursam.
<laughs> Harikaydı. Öldün diye düşündüm biliyor musun?
Adam bana uyuz oldu bu arada. Ve yüzle aldık.
Yes.
Orada altıya bir güzel bir skor oldu. Ben e, sırt
Neler çıktı sana bu arada? Kutulardan şimdi geliyor bin X P.
kutulardan hiçbir şey çıkmadı.
Hmm. Şey kostüm falan da çıkmadı.
Sen de son maçını oyna. E, hangi özellikle oynamak ve hangi karakterle oynamak istiyorsan onu seç. E, hadi bakalım hangi karakteri, hangi haritayı onu belirle.
Hmm. Şöyle yapalım o zaman. Bul değil de eee, atıcı karakter olarak istiyorum. Bu ya da ben tiki çok beceremiyorum.
Tik var bu arada.
Yani bende öyle bir sıkıntı var.
Tamam, Bo ile oynayacaksın.
Yine şey sırt roketini istiyorum.
Roketi seçtim.
Raketi seçtim.
Yani gerçekten roket hem arkadaşlar oyun çok eğlenceli bir hal almış. Keyifle oynanıyor.
Evet.
Hadi bakalım nasıl bir skor çıkacak. Direkt karşıya mı gideceksin?
Roketim nerede?
Bazı maçlarda vermiyor bak. E, oyun hatası oldu. Az önce de aynısı oldu.
<laughs> Ama bana roket vermiyorsa bu arkadaşlar...
Kimseye vermiyor zaten. Şu, şu anki maçta kimse Subway özelliğini kullanamıyor.
Ha. Aa, çok yıprandım ama ben şu an.
Bence karşıya çıkabilirsin. Yukarıya doğru çıkarsan iyi olacak senin için. Alırsın onu. sekiz bitten. Evet, sekiz bit aldın. Bence direkt oraya gir. O alana girmen gerekiyor.
İşte giremedim.
Ama bence bekledin. <laughs> Adam öldürmek için bekledin sen biraz.
Ama neden su ve özelliğim yok? Ben uçacağım <laughs> diye geldim.
Evet, video dışında artık oynarsın onu.
İnşallah.
Vurursun ona. Güzel.
Aa kız bu ne kadar hızlı.
Onların alanına doğru yönel çünkü sizin artık alan doldu. Onların alanına girmen gerekiyor. Öf.
Of bayağı şey yapmıyorlar ya bana.
Kötü bir ölüm oldu. Bence bu maçı kaybedeceksiniz.
Neden böyle oldu?
Bence bu maçı kaybedeceksiniz. Hızlı şekilde üzerine oynaman gerekiyor.
Aşağıya öldürse miydi ya arkadaş bizi?
Yukarıda durmanızın hiçbir anlamı yok.
Ya bu at
Yukarıda durmanızın hiçbir anlamı yok. Aşağıda çünkü rakipler sizi mahvetti. Maç gitti. seksen üçe yetmiş dokuz. Kesinlikle maçı kaybettiniz. Burada iki kişi var. Onları alam-, alabilmen için üç kişi olmanız gerekiyor burada.
ya yok.
Maç gitti. Tebrik ediyorum. <laughs> Güzel bir yenilgi oldu.
Olmadı. Zaten modum da çok çabuk düştü bu arada biliyor musun?
Evet, özellik çıkma
Yani uçmayı bekliyordum ben orada.
olmadı. Arkadaşlar videomuzu burada kapatıyoruz. Umarım, e, bizleri beğenmişsinizdir. Sizlerden destek bekliyoruz. Videolarımıza yorum ve like atmayı unutmayın. E, ve hangi özelliği beğendiyseniz, size hangileri çıktıysa onları da yorumlarda belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.